Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Yakamaşı!
Senin amına koyarım it oğlu.
Kaçabileceğini sandın evlat. Allah'ını seven üstüme toprak atsın.
Arkadaşlar.
Yarra!
Hilal suratlı pezevenk.
O yana da bu yana da salla.
Knock this guy out. Happily.
Orospu çocuğu niye yerini söylemiyorsun?
Nigga, what the fuck is this bullshit?
I love you my darling.
Ben de seni çok seviyorum my love.
Bey bunlar ne diyor?
Ananın amına ekmek soksun orospu çocuğu bozar. Orospu.
Just leave. No.
Dick.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
Uzun zaman önce uzak bir ülkede ben, Aku, karanlığın şekil değiştiren efendisi, serbest bırakılmış korkunç bir şeytandım. Ama sihirli bir kılıç kullanan ahmak bir samuray savaşçısı önüme çıkıp bana karşı koymaya çalıştı. Son darbe vurulmadan önce zamanda bir kapı açtım ve onu kötü ruhumun hakim olduğu geleceğe yolladım. Ve şimdi o ahmak geçmişe dönmenin ve geleceğin kendi olan Aku'yu mahvetmenin yollarını arıyor.
Back to the past, samurai Jack. Back to the past, samurai Jack. Jack, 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 Jack. Back to the past, samurai Jack. Back to the past, samurai Jack. Jack, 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 Jack. Back, Jack, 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 Jack. Back, Jack, Jack, Samurai Jack. Jack, Jack, Jack.
Yadı yadı da
Ben çok kötü bir adamım.
Hayır Kyle.
Demiyorum Queen. O kötü bir adam.
Hayır Bob. Hiç kimse o kadar kötü değildir.
Neden fazla ciddisiniz? Umarım bu şey iptal edilir.
Seni bir
You took everything from me.
Can I say it? Just once?
Only if you wish to suffer. Get over here, bitch! Bitch!
That's why I love Nestle Crunch.
Arkadaşınız 5. kattan atladı ve ayağını kırdı.
Öncelikle şunu diyeyim, arkadaşı tanımıyorum. Kendisi bir bandrollü, gerçek olmadığı için aşağı düştü. Lakin ben gördüğünüz gibi dipçik gibiyim. Neden? Çünkü gerçek bir...
Senin amına koyarım it oğlu, çocuğu niye karıştırıyorsun?
Ayrılın ayrılın ayrılın.
Benim adım
Hilal suratlı peze.
Obi-Wan babana ne olduğunu anlatmadı.
Yeteri kadar anlattı. Onun senin öldürdüğünü söyledi.
Hayır. Senin baban...
Hilal suratlı pezevenk.
Hayır. Doğru olamaz.
Benim adım
Kira Yoshikage.
Ne oldu?
Tabii ki en baştan.